Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün edebiyatımızda dönemlere göre şiirin özelliklerinden bahsedeceğiz. İlk olarak Tanzimat şiirinin özelliklerinden başlıyoruz. Arkadaşlar, Tanzimat döneminde şiir, divan şiirinin nazım şekilleri kullanılarak devam etmiştir ve bu dönemde aruz ölçüsü kullanılmaya yine devam etmiştir. O nazım şekilleri dediklerim neler? Gazel olabilir, kaside olabilir, murabba olabilir ve birçok nazım şekli olarak karşımıza çıkabilir. Şiirin konusu değiştirilmiştir arkadaşlar bu dönemde. Çünkü divan edebiyatı döneminde bireysel konular işlenirken Tanzimat döneminde artık toplumsal konulara geçilmiştir diyebiliriz. Bakalım nelermiş o toplumsal konular? Hürriyet, eşitlik, adalet, hukuk gibi yeni konulardır. Bunlar mazmunlar terk edilmiştir. Mazmun dediğimiz şey kalıplaşmış ifadelerdir. Örneğin işte kirpik yerine ok denmesi gibi. Eski biçimlerle yeni konular işlenmiştir. Eski biçimler dediğim bunlar. Yeni konularımız ise hürriyet, eşitlik, adalet gibi konular demiştik. Tanzimat dönemindeki birinci dönem sanatçılarının dilde sadeleşme çabaları tam anlamıyla maalesef gerçekleştirilememiştir. İkinci dönem şairleri ise daha çok üslupçudur. Yani konudan çok neye önem veriyorlar? Anlatım tarzına önem veriyorlar. Biçim yönünden her iki dönem sanatçıları da eski şiir geleneğini devam ettirmişlerdir. Bakalım bu dönemin sanatçılarına. Şinasi var öncelikle. Şinasi arkadaşlar ilklerin adamı olarak karşımıza çıkacak her zaman. Batılı anlamda edebiyatımızın kurucusudur. Şinasi bu dönemde çok önemli bir sanatçı. 1860 yılında Agah Efendi ile birlikte ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval gazetesini çıkartmıştır. İlk makale olan Tercüman-ı Ahval mukaddimesini yazmıştır. Sade bir Türkçe kullanmıştır. Hak, adalet, medeniyet kavramlarını ilk kez kullanmıştır. İlk defa şiir çevirileri yapmıştır. Bunları da Tercüme-i Manzume isimli eserinde toplamıştır. Yine ilk kez noktalama işaretlerini kullanan sanatçımızdır. Bunun dışında batılı anlamda ilk tiyatro olan Şair Evlenmesini yazmıştır. Roman ve hikayesi yoktur arkadaşlar. Şiir türündeki eserleri ise az önce söylediğimiz gibi çeviri yaptığı Tercümeyi Manzume, Şair Evlenmesi tiyatrosu, Müntehabat-ı Eş'ar ve Durubu Emsali Osmaniye isimli eserleri bulunmaktadır. Dönemin bir diğer önemli sanatçısı Namık Kemal'dir. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinmektedir. Vatan, millet, hak, eşitlik, özgürlük konularını işleyen yazar coşkulu bir romantiktir. Yani romantik anlamıyla romantik bakış açısıyla yazan coşkulu bir sanatçıdır.
Yine sanat toplum içindir anlayışını benimsemiştir sanatçımız. Batılı anlamda sahnelenen ilk tiyatroyu yazmıştır. Vatan yahut Silistre. Karıştırmayacağız şair evlenmesiyle, sahnelenen ilk tiyatromuz aklınızda bulunsun. Ziya Paşa'yı eleştirdiği Tahrib-i Harabat edebiyatımızdaki batılı anlamda ilk eleştiridir. Ziya Paşa'yı eleştirdiği Tahrib-i Harabat eseri. Genellikle aruz ölçüsüyle yazmıştır diyeceğiz. Bakalım eserleri nelermiş? Tiyatroları Vatan yahut Silistre, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Gülnihal, Celalettin Harzemşah, Karabela. Romanları ilk edebi roman olan İntibah ve ilk tarihi roman olan Cezmi. Eleştirileri Tahribi Harabat yine ilk eleştiri olan, batılı anlamda ilk eleştiri olan. Takip, Renan Müdafaanamesi, Celal Mukaddimesi, İrfan Paşa Mektubu. Tarihle ilgili yazdığı eserleri Kanije, Silistre Muhasarası, Osmanlı Tarihi, Büyük İslam Tarihi, Devri İstila, Barikayı Zafer, Evrakı Perişan. Mektupları Magosa Mektupları, anı eseri ise Magosa Hatıraları olarak karşımıza çıkacak. Bir diğer dönem sanatçımız Ziya Paşa. Ziya Paşa Tanzimat Edebiyatı'nın kurucularından bir tanesidir arkadaşlar. Tanzimatçılar arasında eski edebiyata en bağlı sanatçıdır. Eski edebiyat dediğimiz divan edebiyatı. Sonraları halk edebiyatını överek yeni edebiyat savunması onun bocalama yaşadığını düşündürmektedir. Şöyle ilk olarak eski edebiyat savunuculuğu yapmış, sonrasında da halk edebiyatı savunuculuğu yapmıştır. Roman ve hikayesi yoktur. Genellikle aruz ölçüsü kullanmıştır. Ağır bir dili vardır arkadaşlar. Bakalım eserlerine. Şiirleri Eş'ar-ı Ziya, Külliyat-ı Ziya Paşa ve Zafername. Mektup, Veraset Mektupları, makalesi Şiir ve İnşa, Antoloji Harabat, Röportaj Rüya, Hatırası Defteri Amal, çevirileri ise Endülüs Tarihi, Engizisyon Tarihi, Tartüffe ve Emine olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki Servet-i Fünun dönemi özellikleri neymiş? Servet-i Fünun döneminde şiirimiz nasılmış? Bu dönem düşüncelerinden bir tanesi en küçük şiir parçasının dize olduğunu kabul edilmesidir. Şiirde anjapman tekniği kullanılmıştır. Bu ne demek? Anlam bir dizede tamamlanmamış, diğer mısralara da taşarak şiir düz yazıya yaklaştırılmıştır. Tevfik Fikret bu türde önemli eserler vermiştir. Aruz ölçüsü kullanılmıştır yine. Ahenk kaygısıyla bir şiirde farklı vezinler kullanıldığı görülmektedir. Bütün güzelliğine önem verilir dönemimizde.
Şiirlerin nazım şekillerinden bağımsız özel isimleri vardır. Arkadaşlar Tanzimat döneminde daha çok divan edebiyatı döneminde örneğin bir gazel yazdığınızda ayrı bir eser vermeyip onun başlığını gazel olarak belirtiyordunuz. Bu dönemde ise artık şiirlerimiz, eserlerimiz özel isimler alabiliyorlar. Şiirin konusu genişlemektedir. Recaizade Mahmud Ekrem'in zerreden güneşe kadar her güzel şey şiirin konusu olabilir görüşü benimsenmiştir. Fakat dönemin siyasal baskıları sebebiyle aşk, doğa, aile hayatı gibi konularda sınırlı kalınmıştır. Bunlar tercih edilmiştir baskı sebebiyle. Oldukça ağır bir dil ve sanatkârane bir üslup kullanılmıştır. Kafiye göz için değil, kulak içindir görüşü benimsenir. Bu konuda Recaizade Mahmud Ekrem öncüdür. Kendisi göz için kafiyeyi savunan Muallim Naci ile edebi bir atışma içerisine girmiştir. Batıdan alınan sone, triyole, terzarima gibi biçimler kullanılmıştır. Divan edebiyatından alınan müstezat değişikliklerle serbest müstezata dönüştürülmüştür bu dönemde. Bakalım bu dönem sanatçılarından Tevfik Fikret'e. Tevfik Fikret, Servet-i Fünun edebiyatının en önemli şairidir. Kulak için kafiyeyi savunur ve ahenk unsurlarına önem vermektedir. Şermin isimli çocuklar için yazdığı şiirler dışında aruz ölçüsünü kullanmıştır. Ağır bir dili vardır. Şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır ve Parnasizm akımından etkilenmiştir. Bakalım eserlerine. Şiirleri Rübab-ı Şikeste, Sis, Tarihi Kadim, Bir Lahzayı Taahhür, Haluk'un Defteri, Rübab'ın Cevabı, 95'e Doğru, Han-ı Yama, Rücu ve Şermin. Manzum hikayeleri ise Balıkçılar, Hasta Çocuk, Nesrin, Ramazan Sadakası, Verin Zavallılara olarak karşımıza çıkar. Diğer bir Servet-i Fünun dönemi sanatçısı Cenap Şahabettin. Toplumsal konulara yer vermemesi sebebiyle Tevfik Fikret'ten ayrılır. Toplumsal konulara yer vermez. İlk defa edebiyatımızda sembolist şiir denemelerini Cenap Şahabettin yapmıştır. Duyulmamış tamlamalara yer vermektedir. Özgün tamlamalara yer verir. Şiiri kelimelerle yapılmış bir resime benzetir ve betimlemelere önem vermiştir arkadaşlar. Serbest müstezat türünde eserleri vardır. Bakalım eserlerine. Tamat şiirleri ve Elhan-ı Şita, gezi yazıları, Avrupa mektupları, Suriye mektupları, Hac yolunda, Afakı Irak, tiyatroları, Yalan, Körebe, Küçük Beyler, sohbet ve deneme türündeki eserleri Evrak-ı Eyyam, Nesri Harp ve Nesri Sulh, özdeyişi ise Tiryaki Sözler olarak karşımıza çıkar.
Bir diğer dönemimiz Fecriati dönemi. Bakalım Fecriati dönemindeki şiire. Düşünceleri sanat şahsi ve muhteremdir ilkesidir. Aruz ölçüsü kullanılmıştır. Aşk, doğa konuları şiirler, şöyle diyelim, aşk ve doğa konuları şiirlerde karşımıza çıkmaktadır. Toplumsal konulardan uzak durmuşlardır. Arapça ve Farsça etkisinde ağır bir dil kullanmışlardır yine. Şiirler sembolizm akımının etkisi altındadır. Şiirde konudan çok biçim ve söyleyişe önem verilmiştir. Bu dönem sanatçısı olan Ahmet Haşim'i inceleyeceğiz. Ahmet Haşim, Fecriati topluluğunun en önemli şairidir. Sanat, sanat içindir görüşünü benimsemiştir. Musiki anlamdan önce gelmelidir onun düşüncesine göre. Yani şiirdeki o müzikalite onun için daha önemlidir. Aşk ve tabiat konularını işlemiştir. Fıkra, gezi yazısı türünde de eserler vermiştir. İlk şiirlerinde dili ağırdır, sonralarında ise dili sadeleşmiştir. Şiirleri Göl Saatleri ve Piyale, denemesi Gurabahane-i Laklakan, fıkrası Bize Göre, gezi yazısı ise Frankfurt Seyahatnamesi olarak karşımıza çıkar. Bir diğer dönemimiz saf öz şiir arkadaşlar. Bakalım bunların özelliklerine, bu dönemin özelliklerine. Bu anlayış şiirde dili her şeyin üzerinde tutan, şiirin amacının yalnızca kendisi olduğunu düşünen ve divan şiirinin biçimci yapısından etkilenen bir anlayıştır. Demek ki neye önem veriyorum? Şekle önem veriyorum. Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Behçet Necatigil, Asaf Halet Çelebi, Necip Fazıl Kısakürek, Özdemir Asaf, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Ziya Osman Saba gibi sanatçılar bu anlayışla şiir yazmışlardır. Bu anlayış Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesiyle başlamıştır. Şiirde biçimcilik öne çıkartılmıştır. Sanat için sanat ilkesiyle hareket eden sanatçılar özgün imgeler, semboller kullanmışlardır. Dili sanatlı ve ustaca kullanmak önemlidir. Zaten neye önem veriyordum? Şekilciliğe önem veriyordum. Şiirde her türlü ideoloji reddedilmiş, şiir sanat ve estetik zevk uyandırma amacıyla yazılmalıdır denmiştir. Soylu bir sanat olarak kabul edilen şiirlerde bireysellik ön plandadır. Şiiri soylu bir sanat olarak kabul ediyor saf şiirciler.
Didaktik bilgiden, öğretici bilgilerden uzak durulur. Şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılmalıdır. Sembolizm akımının etkileri görülür. Soylu bir sanat olduğu için alelade konular işlenmez şiirlerde. Ruh ve ölüm temaları sıkça karşımıza çıkacak konulardır. Bu dönem sanatçıları, bu anlayışla eser veren sanatçılar kimlermiş? İlk olarak Yahya Kemal'e başlıyoruz. Esrar mahlasıyla divan edebiyatı biçim geleneğine bağlı özgün şiirler yazmıştır. Örneğin gazel tarzında beyitlerle yazılmış olan eserleri vardır Yahya Kemal'in. Şiir anlayışının şekillenmesinde bu dönemdeki neredeyse bütün sanatçılar gibi Fransız şairlerin etkisi büyüktür. Türkçem ağzımda annemin ak sütüdür cümlesiyle Türkçe'ye duyduğu sevgiyi anlatır ve İstanbul Türkçesiyle eserler verir arkadaşlar. Ne demiş Yahya Kemal? Türkçem ağzımda annemin ak sütüdür demiş. Ok şiiri dışındaki tüm şiirleri aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Saf şiir anlayışının önemli bir temsilcisidir. Özlü, yoğun bir üsluba sahiptir. Biçim kusursuzluğuna önem vermiştir. Bir kelime için yıllarca beklediği bilinmektedir şiirini bitiremeyip. Hayattayken eserlerini kendisi kitaplaştırmamıştır. Nihat Sami Banarlı tarafından derlenen eserleri ölümünden sonra Yahya Kemal Enstitüsü tarafından basılmıştır. Şiirleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam'ın Rubailerini Türkçe Söyleyiş, bitmemiş şiirler olarak karşımıza çıkmaktadır. Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar ilk şiirlerinde Ahmet Haşim'in, sonraki şiirlerinde ise Yahya Kemal'in etkisindedir. Sembolist sanatçılardan etkilenmiştir. İlk şiirlerini hece ölçüsüyle yazmış, sonradan serbest şiire yönelmiştir. Hece ölçüsünden sonra serbest şiire yönelmiştir. Ahenk unsurlarına önem vermiştir ki bu biçimcilik anlayışı sebebiyle. Yalın bir dil kullanmıştır. Şiirlerini sessizliğin çocuğu olarak, bakın güzel bir tanım, sessizliğin çocuğu olarak tanımlamıştır. Yarı uyku yarı uyanıklık, o rüya halini istemiştir hep. Zaman ve bilinçaltı onun vazgeçilmez bir unsurudur. Şiiri, bütün şiirleri, romanları Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ay'daki Kadın ve Mahur Beste, hikayeleri Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru, denemeleri ise Beş Şehir, Yaşadığım Gibi şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Dönemin diğer bir, anlayışın diğer bir sanatçısı Cahit Sıtkı Tarancı. Cahit Sıtkı ölüm şairi olarak bilinir arkadaşlar. Ölümden korkar ama karamsar bir ruh halindedir. Sembolizmden etkilenmiştir. Lirik ve romantik şiirler yazmıştır. Ölçü ve kafiye onun için önemlidir. Açık sade bir dille eserler vermiştir. Uzun cümleler kullanmamıştır. Söz sanatlarını yine çok fazla kullanmamıştır. Şiirleri Ömrümde Sükût, 35 Yaş, Düşten Güzel, Sonrası, mektupları Ziya'ya Mektuplar, hikayesi ise Gün Eksilmesin Penceremden şeklinde karşımıza çıkar. Ahmet Muhip Dıranas, Fahriye Abla şiiri meşhurdur, hepiniz duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yalın bir dille sohbet havasında özgün şiirler yazmıştır. Hocası Ahmet Hamdi Tanpınar gibi az ve öz şiirler yazmıştır. Yine hece ölçüsüne bağlı kalmıştır. Ahenk unsurlarına önem vermiştir Ahmet Muhip Dıranas da. Şiirleri, şiirler, Kırık Saz, Çalar Saat, tiyatroları Gölgeler, O Böyle İstemezdi, Çıkmaz ve Aptal. İncelemesi ise Fransa'da Müstakil Resim şeklinde karşımıza çıkmakta. Ve anlayışın diğer bir şairi Necip Fazıl Kısakürek. Asıl önemli yönünü şairliği oluşturur arkadaşlar Necip Fazıl'ın. Kaldırımlar şairi olarak da tanınmaktadır. İlk şiir kitabı Örümcek Ağı isimli kitaptır. İlk şiirlerinde bireysel temalar hakimken sonrasında mistik ve dini konulara yönelmiştir. 7+7 14'lü hece ölçüsünü ustaca kullanmıştır. Tiyatrolarında korku ve endişe temalarını sağlam bir teknikle işlemiştir. Birçok eseri var Necip Fazıl'ın. Burada sadece şiirlerinden bahsettim. Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Esselam, Sonsuzluk Kervanı, Çile ve şiirlerim karşımıza çıkan şiir eserleridir.